Evet, videoya hoş geldiniz. Bu videoda Erich Fromm'un Özgürlükten Kaçış isimli eserini incelemeye devam ediyoruz. Bölüm 6'dayız. Nazizm Psikolojisi bölümü vardı. Burayı atladım. İlk bölümde de neden atladığımı söylemiştim. Bundan bahsetmiştik. Şimdi devam edelim. Erich Fromm'un genel olarak aslında psikolojiye, insan psikolojisine bakış açısını anlamak açısından şu pasaj önemli. Yani psikanaliz mi, davranışçılardan ne kadar etkileniyor gibi bir bağlamda eğer bakacaksak Erich Fromm'a. Gerçi ben cinsel hazzın desteklenmemesini kendiliğinden tepkilerin bastırılmasının tek önemli sebebi değil, birçok nedenlerden biri olarak görüyorum ama bunun öneminin de küçümsenmemesi kanısındayım kuşkusuz. Yani bu pasaj ne? Yani aslında Freud'un 1914 sonrası fikri yapısında o ölüm içgüdüsünü eklemesiyle de cinsel içgüdünün yanında ölüm içgüdüsünün de etki olduğunu, yani cinsel içgüdünün bir şekilde, yani panseksüel bir şekilde olduğunu aksine bir şey aslında, yani Freud açısından baktığımızda da. Erich Fromm'da da benzeri bir şey var. Erich Fromm sosyal süreçleri çok fazla önemsiyor. Ama burada şöyle bir şey de diyor ki, yani hani cinsel güdünün de bir şekilde faktörünün yadsınmaması kanaatindeyim gibi bir şey söylüyor. Burası da önemli bir şey. Hakikat bir fizik ötesi kavram haline getirilmiştir. Biri kalkıp da hakikati bulma isteğinden söz ettiğinde çağımızın ilerici düşünürleri onu eski kafalı olarak değerlendirmektedir. Baya güzelmiş yani, sanki bir Cemil Meriç'ten okuyormuş gibi bir şey hissettim. Şöyle demiş sayfa 255'te, çoğu kez olguculuk ya da pozitivizm adıyla ortaya çıkan ya da sözcüklerin doğru kullanılmasında titiz davranmakla övünülen bu gereciliğin sonucu olarak düşünme, temel uyaranını düşünen kişinin arzu ve ilgisini yok etmekte ve olguları kaydeden bir makine haline gelmektedir. Evet, burada bir şekilde insanın olguları kaydeden bir makineye gelmesi, yani güncel bilimsel metotta böyle bir hale gelmesinden bahsedilir. Burada bilimsel metot tartışmasına girmek çok bizim yani pragmatik açıdan bize fayda sağladığı için bunu kullanmak bir şekilde faydalı. Ve bunu bu yüzden şey olarak, yani bilimi yaparken kabul etmek önemli ki nitekim metodik naturalizm bu görüşte, bilim yaparken naturalist davranılması görüşünde, metafizik naturalizm ise daha farklı. Yani bunun bir metafizik yorumunun da yapılması, yani buradaki olguların dışarıdaki hiçbir şeyle açıklanmaması, sadece olguların olguları içinde açıklanması, yani doğadaki sebeplerin sebebi yine doğadaki sebeplerdir gibi sığ bir açıklama var metafizik naturalizmde. Bu ayrımı yapmak lazım. Fromm'da olguculuğu, yani burada pozitivizmden bahsedilebilir. Pozitivizmde metafizik naturalist sayabiliriz.
Burada olguları kaydeden bir makine haline gelmesinden bahsetmiş. Bunu şu manada ele alabiliriz belki. Yani bilim yaptık, evet bir teknoloji ürettik, bir şeyler yaptık ama insan olarak bunu kaydetmek, olguları bir şekilde yorumlamak gerekiyor. Peki bunu yorumlarken ki ideolojimiz de naturalist olursa işte asıl felaket burada başlıyor. Asıl insanın natürel şeylere bağlılığı bir şekilde artıyor. Yani doğal şeylere bağlılığı artırıyor. Bir şekilde artık doğadaki sebeplerin doğrudan sonucu oluşturduğunu, başka dış bir güce ihtiyaç duymadığı gibi bir görüşe gidiyor diyebiliriz. Evet, şöyle demiş, diyebilirim ki herkesin bir ölçüde hakikat özlemi taşımasının nedeni insanın buna biraz gereksinimi olmasıdır demiş. Biraz konusunu anlayamadım ama insanın gereksinimi olması, anlam istencine, bu Viktor Emil Frankl'da da çok fazla var zaten, logoterapi bunun üstüne kuruyor. Ve oradaki işte bahsettiğimiz şey işte susadım, susadıysam demek ki su vardır gibi bir böyle bir fıtri bir delil ortaya atıyordu Frankl. Bu bağlamda Erich Fromm'da da benzer şeyler var. Şöyle demiş, duygu ve düşüncede özgürlüğün bulunmayışı konusunda söylenenler isteme edimi için de geçerlidir. Bunu kabul etmek özellikle güçtür. Yani burada duygu ve düşünceyle alakalı işte kendi düşüncesi yanılgısını yaşaması modern insanın sürekli, bundan bahsetmiştik. Burada ise aynı şekilde isteme edimi, yani bir şeye ihtiyacım var ya bir şeyi istiyorum. Bunun nasıl gerekçelendiriyoruz? Yani burası önemli. Buradaki gerekçelendirme acaba bir dayatma mı? Burası da çok önemli. Çağdaş insanın pek çok isteği var gibi görünmekte. Tek sorununsa ne istediğini bilmesine karşın ona sahip olamamak olduğu sanılmaktadır. Burası çok önemli. Yani birçok mal var ve bunları yani birçok arz var ve buradaki arz edilen şeyi bir şekilde talebini oluşturuyorlar medyayla bir şeyle ve artık herkes buna doğru bir ihtiyacı olduğu yanılsamasıyla devam ediyor ve ona ulaşmadığı için de huzursuz olduğunu düşünüyor. Yani huzursuzluğun onu hedef edip hayatını heder etmesi olduğunu atlayıp bir şekilde huzursuzluğun ona sahip olmamak olduğunu bahsediyor ve bundan sonra işte bütün istediğini elde etmeye harcamakta ve çoğu kişi ise bu yetkinliğin ön koşulunun ne olduğu sorusunu akıllarına getirmemektedirler. Çünkü onlar gerçek istediklerinin ne olduğunu bildiklerine inanırlar. Peşinden koştukları amacın bizzat kendilerinin istediği şey olup olmadığını bir an bile düşünmezler demiş.
Evet, bu dayatma mı olduğunu, bizim kendi isteğimiz mi olduğunun arasındaki ayrım için önemli bir şey. Okulda iyi notlar almak, yetişkin olarak daha çok başarıya ulaşmak, daha çok paraya, saygınlığa sahip olmak, daha iyi bir araba almak, oraya buraya gitmek falan istemektedirler. Ama gene de bu çılgın etkinliğin ortasında durup düşündüklerinde şu soru akıllarına gelebilir. Şu yeni işe girebilirsem, şu daha iyi arabayı alırsam, şu geziye gidersem sonra ne olacak? Bütün bunların ne yararı var? Bütün bunları isteyen gerçekten ben miyim? Yoksa bir dayatma mı diye ekleyebiliriz. Yani buradaki ayrım temelde bu. Yorgun olmaları ya da ruh çöküntüsü içinde bulunmaları nedeniyle bu sorunların kendilerini rahatsız ettiğini sanırlar ve kendilerine ait olduğunu sandıkları amaçların peşinde koşma işini sürdürürler. Yani burada bir atfedilen erek var ve bu erek dayatmayla gelmiş ve bir bireyselleşme sonucu bir huzursuzluk var insanda, modern insanda ve bunun nedenini ereğe ulaşmamak, ona sahip olmamak bağlamında ele alıyor. Çağdaş insan kendisinin olması beklenen amaçlara ulaşmaya çabalarken büyük tehlikeleri göz almaya hazırdır. Ama kendisine kendi amaçlarını verme sorumluluğu ve tehlikesini göğüslemekten müthiş korkar demiş. Yani burada kendini gerçekleştirmekten kaçıştan bahsedilebilir. Şöyle demiş, oyunun genel konusu dağıtıldığında her aktör kendisine verilen rolü büyük bir istekle oynayabilir. Hatta kendinden bazı satırlar, bazı hareketler bile ekleyebilir. Ama gene de yalnızca kendisine verilen rolü oynamaktadır, o kadar. Buradaki dayatmaları modern insanın fark etmemesi aslında bizim modern insanın çok da özgürlükçü, çok da kendini gerçekleştirememiş olduğunun yani özgürlükçü olmadığının, özgürlükten kaçtığının ve kendini gerçekleştirememiş olduğunun bir göstergesi aslında. Çünkü aslında modernite yetkisine bağlanmıştır. Yani burada velev ki Erich Fromm'un perspektifinden, hümanist psikolojinin olumlu özgürlük görüşünden baksak bile buradaki temelde modernite yetkisine boyun eğmiştir insan, modern insan en azından. Şöyle demiş, isteklerimizin ve de düşünce ve duygularımızın ne ölçüde bize ait olmadığını, ne oranda dışarıdan bize verilmiş olduğunu anlamamızdaki güçlük, yetki ve özgürlük sorununu çok yakından ilgilidir demiş. İsteklerini kendisi belirleyen bireyler olduğumuz yanılsaması içinde yaşayan robotlar haline geldik. Bu pasaj çok önemli. İnsanların istekleri var ve bu talepler bir şekilde oluşturuluyor. Yani çünkü arz var yani. Çünkü tüketim toplumu olması gerekiyor. En azından kapitalist bir ekonomide ve bunun karşıtı yani üretim yaptık. Peki ne yapacağız? Yani arz var. Arz fazla mesela. O zaman talebin oluşturulması gerekiyor mesela.
Burada şöyle demiş, temel olarak bireyin benliği zayıflar. Böylece kendisini güçsüz ve güvenden yoksun hisseder. Herkesin ve her şeyin araç haline getirildiği, kendisinin de içinde kendi elleriyle ürettiği makinenin bir parçası haline geldiği, kendisiyle arasında hiçbir gerçek bağlılık bulunmayan bir dünyada yaşamaktadır. Yani burada kendi ürettiği bir makine var ve bu makine üzerinden bir şekilde onun hizmetine giriyor. Yani onun çalışma saatlerini ona göre belirliyor. İşte ona uygun bir şekilde yaşıyor, işine uygun bir şekilde yaşıyor ve makinenin bir dişlisi gibi davranıyor. Artık onun düşünceleri yok. O sadece dayatmaların ona düşündürdüğü, izin verdiği kadar düşünüyor diyebiliriz. Kendiliğindenlikten ve bireysellikten vazgeçmek yaşamın engellenmesiyle sonuçlanır. Bu pasaj önemli. Kendiliğindenlik benliği gerçekleştirmek bağlamında ele alınabilir. Özbenlik bağlamında ele alınabilir. Biyolojik açıdan canlıyken ruh bilimsel açıdan robot olan coşkusal ve zihinsel açıdan ölü demektir. Yani modern insanın burada böyle aman aman bir özgürlüğünün olmadığını, buradaki özgürlüğünün zahiren bir özgürlük olduğundan bahsedilebilir. Yaşamın gerektirdiği eylemlere katılırken yaşam ellerinden kum taneleri gibi akıp gider demiş. Çağdaş insan yaşam açlığı çekmektedir ama bir robot olması nedeniyle yaşamı kendiliğinden etkinlik anlamında yaşayamayacağından önüne gelen heyecanı ve hazzı bunun yerine koyar. İçme heyecanı, örneğin spor heyecanı, ekrandaki kurgusal kişilerin heyecanlarını temsili olarak yaşama hazzı. Yani burada bir oluşturulan suni yaşam ve suni dertler var ve modern insanın aslında asıl hedefini unutturan, gayesini unutturan şeyler var, sebepler var denilebilir. Çağımız insanı uygun gördüğü şeyleri yapmasını ve düşünmesini engelleyecek dışsal bağlardan kurtulmuştur. Ne istediğini, ne düşündüğünü ve ne hissettiğini bilse kendi isteklerine uygun hareket etmekle özgür olacak ama bilmiyor. Bu durumda adsız yetkilerin isteklerine uyar ve kendisine olmayan bir benliğe uyarlanır. Yani burada aslında evet, yani burada dışsal bir yetkiyle bir bağlantısının koptuğunu ama adsız yetkiye esir olduğundan bahsediyor ve bu adsız yetki dediğimizde modernite değilse ne? Bir girişimcilik ve iyimserlik maskesi taşımasına karşın çağdaş insan onu felce uğramış gibi yaklaşan felaketlere bakakalmak durumunda bırakan müthiş bir güçsüzlük duygusuna kapılmış bulunmaktadır. Yaşam, yaşanmaması nedeniyle anlamını yitirse insan umarsız hale gelir. Yani bir şekilde anlam yiterse artık bir amaç yoktur diyor.
Robot insanın umarsızlığı faşizmin siyasal amaçları için verimli toprakları oluşturmaktadır. Yani burada çok düşünen bir insandan ziyade aslında çoğu yetkiye bir robot lazım diyebiliriz belki. Evet, özgürlük ve kendiliğindenlik diye bir başlık attı. Şöyle demiş, kaçış yitirmiş olduğu güven duygusunu geri vermez ona. Yalnızca kendi benliğini ayrı bir varlık olarak algılamayı unutmasına yardımcı olur. Yalnız olmaya dayanamadığı için benliğini yitirmeyi seçer. Dolayısıyla özgürlük yeni bir bağlılığa, bir tutsaklılığa yol açar demiş. Burada gerçek özgürlük tanımından bahsetmiş. Bu özgürlüğün benliği gerçekleştirerek kendisi olarak sağlayabilir. Benliğin gerçekleştirilmesi nedir diye bir soru sormuş. Başka deyişle olumlu özgürlük bütünsellik niteliği kazanmış toplam kişiliğin kendiliğinden etkinliğiyle elde edilir. Şimdi ruh biliminin en zor sorularından birine geldik. Kendiliğindenlik sorunu. Yani burada insanın kendini gerçekleştirmesi ya da hayatın anlamı, bunu atfederken, temellendirirken bir fikri yapıyı benimsemeden temellendirmek mümkün mü? Mümkünse bile bunu gerekçelendirirken çeşitli sorunlarla karşılaşmaz mıyız? Bu ahlak felsefesinde de benzeri bir şey var. Yani bir ontolojik üstünlük kuramadığı için neden senin dediğin kurallara uysun ya da neden senin dediğin hayatın amacına, anlamına uygun insan yaşasın? Bunlar önemli ayrımlar diyebiliriz. Olsak da olmasak da bizi en çok utandıracak şey kendimiz olmamaktır ve insana kendisinin olan şeyleri düşünmek, hissetmek ve söylemek kadar büyük gurur ve mutluluk veren başka hiçbir şey yoktur. Aynı şekilde kişisel niteliklerimiz ve çabalarımız sonuçlarını da para, saygınlık ve güç karşılığında satılabilen metalar olarak görürüz demiş. Burada Erich Fromm'un kişilik pazarı görüşüyle çok benzer şeyler. Yani işte para, sahip olduğumuz meslek ve bunlar üzerinden kendimize değer biçiyoruz ve bu etiketler üzerinden kendimizi aslında bir şekilde işte talep edilen, ya arz edilen bir nesneye dönüştürüp talep bekliyoruz diyebiliriz. Şimdi artık kendisini etkin ve yaratıcı bir birey olarak algılar ve yaşamın yalnızca tek bir anlamının bulunduğunu fark eder. Yaşama ediminin kendisi. Evet, burada yani yaşamının amacı nedir? Yaşamının kendisi. Yani buradaki o zaman çizgisi bağlamına baktığımızda doğum ve ölüm arasındaki bir hayatı anlamlı kılmak için yaşamın kendisi mantıklı bir şey mi? Yani Yarın ölmek, bugün ölmek, bunlar bitirmiyor mu? Yani yaptığımız şeyin kalıcılığına engel olan şeyler ve bunlar anlama zarar veriyor aslında. Bundan dolayı eğer biz bir anlam atfı yapacaksak bu ölümü yok etmeli ve ölümü aşkın bir şekilde olmalı ve bundan dolayı da aşkın anlamlar daha tutarlıdır yaşama devam etmek açısından. Bir başka soruna, özveri sorununa geliyoruz. Herhangi biri daha yüksek güce boyun eğmeme şeklinde tanımladığımız özgürlük kişinin yaşamını feda etmek için de olmak üzere her türden özveriyi kendi çerçevesi dışında mı bırakır demiş. Özgürlük tanımı hakkında birkaç şey söylemek gerekirse, özgürlüğü yetkiye boyun eğmemek şeklinde ele almıştı ve sayfa 271'de insanın kendisinden daha yüksekteki herhangi bir şeye bağımlı kılınmamasının gerektiğini söylemek ideallerin saygınlığını yok saymaz. Tersine ideallerin en güçlü biçimde onaylanmasıdır demiş. Yani bu biraz daha şey gibi galiba. Yani yetkiye boyun eğmemek bir yani başka yetkileri boyun eğmemek gibi mi anlaşılması gerekiyor? Bunu açıkçası çok fazla anlamadım. Tersine ideallerin en güçlü biçimde onaylamasıdır ama gene de burada idealin ne olduğu konusunda eleştirel bir çözümleme yapmak zorundayız. Yani burada bir ideali koymak ve ideal çerçevesindeki şeylere, yani idealin dışındaki şeylere boyun eğmemek gibi bir yorumlama yapılsa çok zorlama mı olur emin değilim. Bu video bu serisi bu kadardı. İncelemeyi tamamladık. Görüşmek üzere.